Evet, bugünkü turumuz Antalya Döşemealtı ilçesi Yeniköy sınırları içerisinde yer alan tarihin bilinen en eski yerleşim tapınma mağaralarından, meskenlerinden bir tanesi Karain Mağarası. Karain Mağarası. Buraya aşağıdan dört yüz yetmiş basamak çıkma vesilesiyle, vasıtasıyla diyelim çıkılıyor. Burada sanırım bin dokuz yüzlü yıllardan, yani başlarından bir tane profesörümüz yaptığı çalışmalar ve kazı neticesinde buranın ta Orta Çağ'dan beri süre gelen bir tarihi yapı olduğunu beyan ediyor. Üstümüzde tabi yarasalar var şu anda. Galiba üstüme de affedersiniz pisledi. Şu anda evet, içeride böyle oyulmuş çeşitli tapınak yerleri var. Çok serin içerisi, dışarısı tahminen kırk derece sıcak olmasına rağmen içeri girdiğinizde içeri girdiğinizde çok serin bir havayla karşılaşıyorsunuz. Açıkçası bu kadar güzel yontulmuş bir mağara ilk defa görüyorum. Şurası. Evet. Ziyaretçilerimiz de burada.
Şuraya bak ya, insanların yaptığı rezilliğe bak.
Evet.
Buradan indikçe inersin. Gel ışıklı yerden dur.
Evet. Burası da diğer tarafı. Büyük bir ihtimalle burada adak ayin yerleri, orada içeride yılan mı var?
Yüzde.
<clears throat> Galiba orada bir şey var. Bak burada yarasaların pislettiği yerler. Şuradan da girmiyor.
Şuradan Işıklı yerlere iniyor da ışıklı yerlere
Şurada, şurada. Beyler fazla aşağı inmeyin bence. Bu gittikçe gidiyor. Aşağı inmeyin bence fazla.